Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü videomu son olarak böyle bilgisayar kasma, donma, F P S yükseltme videosu olarak son kez çekiyorum. Arkadaşlar amacımız şurada Valorant ya da e, GameLoop, P U B G gibi oyunlarımızda farklı bir oyunlar tarzında, G T A gibisinden bir sürü oyun tarzında F P S'imizi yükseltmek olacak. Tabii ben sizin bilgisayarınızı bilmediğim için özellikleri ibaretinde bir şey diyemiyorum. Onun için sizden ricam ilk başta bilgisayarımızı sıfırlayalım. Sebebiyeti o kadar, belki yıllardır sıfırlamadınız, format atmadınız. Belki e, altı ay olmuştur, yedi ay olmuştur. Arkadaşlar benim kendi fikrim beş ayda bir format atmak ve atıyorum da. Bazen üç ayda bir atıyorum, bazen beş ayda bir, o ayrı bir konu. Sizden tek isteğim arkadaşlar ilk başta temiz kurulum için, temiz yani kasmadan, böyle herhangi bir şekilde driver yok başka bir şey indirmeden ilk başta arkadaşlar ayarlar kısmından ilk başta benim tabii ki de e, kurtarma yeri burada, yani sıfırlama yeri burada sistemde. Windows onlarda da Windows Update'e giriyorsunuz. Burada gelişmiş seçeneklerde muhtemelen kurtarma yer alıyor sizin de. Windows Update'te görebilirsiniz sıfırlama bölümünü. Neyse basalım arkadaşlar. Bu bilgisayarı sıfırlayın var. Bu bilgisayarı sıfırlaya basıyoruz. Her şeyi kaldırıyoruz. Temiz bir kurulum. Her şeyi sıfırdan. Yerel yeniden yükleme. Şu aşağıdaki tike basıyoruz. Ondan sonra kendiniz bilgisayarınıza göre e, bu sistemden sisteme özelliklerinden değişir. Yani atıyorum iyi bir sistem özelliği varsa yarım saatte bir, kötü bir sistem özelliği varsa kırk beş dakikada bir sıfırlama olacak. Ondan sonra sıfırlandı, her şey tamam, bilgisayar açıldı kırk beş dakika sonra. Windows Update alanımıza geliyoruz. Burada güncelleştirmeleri denetle kısmı var. Güncelleştirmeleri denetle kısmından bir kere deniyoruz. Tabi sizde burada dört, beş, altı, yedi, sekiz belki çıkabilir. Bilginiz olsun çünkü sıfırdan bir bilgisayar kuruyorsunuz. Hepsini kuruyorsunuz, indiriyor. Ondan sonra hepsi indikten sonra yeniden başlatmak için bir seçenek geliyor. Bilgisayarı yeniden başlatıp tekrar açıyorsunuz. Bunu da yaptık, bu adımı da yaptık. Bilgisayarı yeniden başlatıp tekrar geldik. Güncelleştirmeleri tekrar bilgisayardan açtıktan sonra tekrar bastık. Çünkü e, yeniden başlatmanızı istedi bilgisayar. Tekrardan Windows Update'e gelip tekrardan bu sefer güncelleştirme var mı diye kontrol ediyoruz. Bunu bilgisayarın her zaman açık açtıktan sonra yapın arkadaşlar. Kapatırken de yapabilirsiniz ama açtıktan sonra bir yani bir takım oyuna girerken falan vesaire kasmalardan e, şey mahrum kalırsınız, yani kasmalar yaşamazsınız. Şimdi arkadaşlar siz de Windows on birler özellikle göstereceğim şunları. Bildirimler kapatın abi. Bildirimleri kapatın. Ondan sonra odaklanma yardımı kapatın. Zaten siz e, burada bildirimleri yazarsınız. Windows ondaki yer arkadaşlarım bildirimler yazar çıkar. Odaklanma yazar çıkar. E, aç kapayı size sonra göstereceğim. Depolama. Burayı yine de gösterelim çünkü bunu en son yapmamız gereken şeyler. Silin abi hepsini.
Ondan sonra bakalım ne var. İlk başta Bluetooth gerek yok. Ağ ve internet gerek yok. Kişiselleştirme siyah yapın arkaya arkadaşlar. Kasmalarla kurtulun. Uygulamalar, yüklü uygulamalarda burada bakın sizlere şöyle göstereyim. Değişik tarzda bir şeyler olabilir. Notepad yok. Notepad bir şeyler, onları da kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Gerek yok. Xbox'ın iki tane seçenekler daha vardı. Onları da kaldırabilirsiniz buradan. Uygulamalar, gelişmiş uygulamalarda burada bir yapacağımız ayar yok. Varsayılan uygulamalarda burada gereksiz şeyler yine göreceksiniz zaten arkadaşlar. Burada kullanmadığınız takdirde Windows harici bir şeyleri kaldırabilirsiniz. Yani bunları kaldırması buradan oluyor muydu? Daha deminki yerden mi? Sıfırla varmış. Sıfırlamayın arkadaşlar. O daha demin yüklü uygulamalardan kaldırabiliriz. Çevrim dışı haritalar Windows onlarda kapatılıyordu. Burada kapatılıyor mu bilmiyorum. Burayı kapatacağız. Kapalıymış. Ee, siteye bağlı özelliklere bakalım bir. Gerek yok buraya o kadar çok. Başlangıca bakalım. Başlangıç yeri. Siz arkadaşlar bunu sağ tıklayıp görev yöneticisine basıyorsunuz. Burada performans uygulamalar geçmişi, başlangıç uygulamalar yeri var. Başlangıç şeyi. Mesela BlueStacks'i kapat. Kendi elimle açarım. Etkinlik, etkinleştirilmesi gereken şeyler burada etkinleştirilmiş. Kulaklık zaten bu. Bu etkin kalması lazım. Ama yüksek başlangıç şeyi yapacak bir şey yok. Kulaklık driver'ı önemli. Steam'i de kendi elimle açarım. Devre dışı bırakmışım. Siz de sağ tıklayıp devre dışı bırakabilirsiniz. Gereksiz şeyleri bırakın arkadaşlar, kullanmadığınız. Buradaki ayarlarımızdan sonra hmm, bakalım bilgilerimiz falan burada yok galiba. Burada yok. Zaman diliminde de yok. Oyun bölümünde Xbox, Xbox Game Bar'ı kapatıyoruz arkadaşlar. Siz buraya oyun modu grafik ayarları yazarsanız çıkar. Hepsini tek tek anlatıyorum. Çünkü Windows ondakiler farklı. Oyun modu yazarsanız da oyun modunu açınız. Windows onda da var. Grafiklerde oynadığımız oyunlar arkadaşlar atacaksınız. Nasıl? Mesela formattan sonra oyun indirdik. Atıyorum burada masa üstünde oyunlarımızda Valorant'ı sağ tıkla dosya konumunu aç. Buradan geri gel. Valorant, Live, Shutter Game, Binaries. Burada bak Valorant'ın kendi uygulaması çıktı. Buradan ekleyebiliyorsunuz. Ben iki tanesini de eklemişim. Sonra şöyle basıyoruz. Seçenekler yüksek pencereli oyunlar için de iyileştirmeleri kullanma. Çünkü pencereli bir oyun değil. Gerçi kullansın ya. Çünkü fazla fazla performans. Oyun modunu hallettik. Erişebilirlikte gerek yok. Gizli ve güvenli genelde burayı kapatıyoruz. Sizde de arkadaşlar orada sistem şeylerinde vardır zaten. Bütün bildirimleri kapat. Cihazını bul kapat. Geliştirme kapat. Ee, geneli kapattık. Konuşma kapat. Mürekkep oluşturma kapalı.
Gördüğünüz gibi. Kanalıma geri kapat. Hatta size böyle büyüteyim. Ee, etkinlik geçmişi kapat. Arama izinleri kapalı, kapalı, kapalı. Windows'ta arama klasik. Ellemiyoruz. Konumunuzu kapatıyorsunuz. Kamera açık kalacak bende tabii ki de. Kamera, mikrofon, sesli iletişim, bildirimleri kapat. Ondan sonra arkadaşlar hesap bilgileri kapalı. Daha sonra kişiler kapalı. Takvim kapalı ama sağda gösteriyor. Korkmayın. Telefon aramaları kapalı. Ee, arama kaydı kapalı. Arkadaşlar size kısacası şöyle göstereyim. E-posta, görevliler, mesajlar, radyolar, diğer cihazlar, uygulamalar, otomatik dosya indirmeleri kapalı. Belki aşağıdakiler açık kalabilir. Hani müzik kitapları, resimler, videolar gibisinden bu tür şeyler arkadaşlar kalabilir. Ekran görüntü kapalıymış. Bak bunlar da kapalı arkadaşlar. Bunlar sizin Windows yani e, şeyinizi çok hızlandırıyor. Bilgisayarınızın açılmasını kadar her şeyinizi hızlandırıyor. Update'i anlattık zaten. Bir de şöyle bir özelliğimiz var arkadaşlar. Sizler de çok önemli. Windows on yedi ya da e, sekiz kullananlara. Uy neydi ya? Neydi lan o? Arka plan, arka plan uygulamaları. Bende çıkmıyor arkadaşlar. Arka plan uygulamaları yazdığınız takdirde bir yer çıkacak. Oraya basın. Oradaki her şeyi kapatın. Kapatın yani. En önemlisi arka plandaki uygulamaları kapatın. Bu ayarımızı yaptık. Windows'umuzu güncelleştirdik. Şimdi ne kaldı geri arkadaşlar? En önemli şeylerden birisi D X Diag. D X Diag Direct DirectX arkadaşlar. Gezginlerden değil de e, kendi şeyinden indirmemiz daha doğru. Gezginler de aynı aslında. Bakalım. Burada yanlış mı yazmışız? Yok, aynı. Gezginlerden de indirebiliriz arkadaşlar. Ee, Windows yazalım. Aynen, gezginler de aynı zaten arkadaşlar. Buradan indiriyorsunuz on bir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine de indirin, kurulumu sağlayın. Hatta biz de senin, sizlerin gözlerinizin önünde yapalım arkadaşlar. Benim güncel olması gerekiyor zaten. Hemen iner zaten arkadaşlar. Bunu indirdik, kullandık, güncelledik ya da kurduk. Ee, ondan sonra arkadaşlar Windows'umuzu updateledik, ayarlarımızı yaptık, bilgisayar ayarlarımızı, her şeyimizi yaptık. Bir de sizdeki şu önemli şeyi, hususu göstereceğim arkadaşlar. M S Config sistem yapılandırması diye bir dalga var. Buradan da başlatma seçeneklerini buradan tüm Microsoft hizmetleri kapatıp buradan da kapatabiliyorsunuz. Açıkçası burada orada görünmeyen şeyleri burada da görebiliyorsunuz. Kapatabilirsiniz. Burada ön yükleme gelişmiş seçenekler var. İşlemci sayısı. Ee, bunu neden söylüyorum? sekiz, sekiz çekirdekli işlemci arkadaşlar, bunu sekiz yapsın. Yani, e, on iki olanlar on iki yapsın. Hani demek istediğim yirmi dört olanlar yapmasına gerek yok.
Ya da e, nasıl diyeyim ben size, on ikinin üzerinde olanlar yapmasına gerek yok abi. Onun üzerine filan vesaire yapmasına gerek yok. Ama sekiz çekirdekli işlemci olan yapsın. altı olsun, dört olsun yapsın abi. Baktınız, yaptınız, tamam dediniz, uyguladınız, bilgisayarı yeniden başlatma seçeneği geldi. Yaptınız, geldiniz, oyunlarda F P S yükselmesi var, devam edin. Ama baktınız droplanma çok var, tekrar gelin, işlemci sayısı böyleyken atıyorum, tamam mı? Bunu kapatın abi. Yani iptal edin. Bunu yapın. Burayı deneyeceksiniz. Bir sona alacaksınız, kullanacaksınız. İşlemci sayınızın tamamını kullanacaksınız. Bir de arkadaşlar orayı kapatarak kullanacak. Bu aslında sizin bilgisayarınıza özgü bir şey. Yani onu biz belirleyemiyoruz. Ondan sonra Nvidia Driver arkadaşlar. En önemli kısım ekran kartınızın güncel olması. Gerçi update yaparken o yükleniyor mu diyen olabilir. Yüklenmiyor arkadaşlar. Şimdi ekran kartınız ne sizin? Ee, benim bin yetmiş, çok düşük bir ekran kartına sahibim. İşlemcim çok yüksek. Ama bin yetmiş ekran kartının driver'ını indireceğiz arkadaşlar. Buradan hepsini buluyorsunuz. Mesela üç bin altmış mı var sende baba? Geliyorsun baba. üç bin altmışı burada basıyorsun, tamam mı? Bölümüsünü buluyorsun. Mesela onuncu seri bin yetmiş onuncu bak on sıfır yedi yani on yetmiş. on yetmişe geliyorsun. Windows on altmış dört bakıyoruz, on bir varmış. Gerçi on bir ile altmış dört aynı sistem. altmış dört bit ise altmış dört bit, otuz iki bit ise otuz iki bit kurun, bu çok önemli. Aramaya başlatalım. Tamam mı? Burada çıkacak zaten sizin driverlarınız. Bakın çıktı. Ee, bunu indiriyoruz. Buna hiç gerek yok. Bakın sürümü aynı. Hiç gerek yok buna. Direkt Game First şunu indiriyoruz arkadaşlar. İndire basıyoruz, kuruyorsunuz, bekliyorsunuz. Bu kadar abi. İndirdikten sonra indi, altı yüz yedi yüz megabayt bir şey oluyor. İndirdikten sonra kuruyorsunuz. İleri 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 bekletiyor. Bazen iki üç kere ekran gel git yaşatıyor bu size. Normaldir arkadaşlar, korkmayınız. Bundan sonra kurduktan sonra arkadaşlar herhangi bir sıkıntı çıkarmıyor. Daha çok da F P S'inizi yükselteceğiz. Kurduk, her şey tamam arkadaşlar. Burada yeni bir dosya açalım hatta ya biz. Niye uğraşıyoruz ki? O D X D G'ı indirmiştik, siz de biliyorsunuz arkadaşlar. Yeni diyelim değil mi? Burada kapat, yenile. Burayı kapat. Yeni klasör. Hop hop. Büyük ihtimal kurdu. Aynen. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Hepsini buraya çıkarttı. Burada setup'ı bulacağız. X D X setup'ı bulduk abi. Accept. Sonraki, sonraki. Bunu kurduk. Bu da önemli arkadaşlar. Bu sizin e, işlemcinizin daha performanslı çalışırken oyunlardaki arayüzünün böyle kalitesinin filan vesairesi hepsini bakın dosyalar filan vesaire hepsi bunların ibaret. Herhangi bir oyunda hata almamanız adına. Bunu kurduktan sonra bu klasörü silebiliriz tabii ki de arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Windows'a kuruyor bu. Yine klasörü de sildik. Buradan da sildik. Ondan sonra Bunu kurduk, ettik. Her şey tamam. Ne yapacağız abi? Kurduk da yattık. Ee, ben de böyle daha fazla seçenek gösteriyor. Sizde direkt Nvidia gözükebilir Windows onlar içerisinde. Nvidia denetim masasına girdik. Benim ayarlarımın aynılarını yapın arkadaşlar. Ultra'yı siz kapalı yapın, tamam mı? Ben F P S oyunlarında daha öncelikle görmek istiyorum adamları gecikmesiz. Şöyle misin ayarları yapın. Ekran kartımızı burada seçiyoruz. Burada maksimum performansı tercih ediyoruz. Yani burada kullanabilecek en yüksek değer yapıyoruz. Ayarlarınız bu tür şekilde arkadaşlar. Bilgisayarınız çöpse, bin ellinin aşağısıysa, bin elli ekran kartının aşağısıysa bu uygulama kontrolleri kapatıyoruz. Açık yapıyoruz. Şunu da kapatıyoruz. Şunu da kapatıyoruz. bin ellinin aşağısı diyorum. bin altmış olsun. Benim ayarları kullan. bin yetmiş olsun kullan. bin seksen kullan. iki bin yetmiş, iki bin seksen, iki bin doksan. Cartı curtu kullanabilirsiniz. Benim ayarlarımın aynısını yapın. Ben böyle yapıyorum. Ee, bunu açıyorum. Bunu da uygulama kontrol. Bu gamma düzeltisi, yani oyunlarda parlaklığı biraz daha fazlalaştırıyor. Tamam mı? Uygula diyoruz abi. Ben bunu değiştirmiştim. Uygulayalım yine de. Uyguladık mı? Tamam. Burada işimiz bitmedi. Burada otomatik seç. Çözünürlük, kendi çözünürlüğünüz. Buradaki yenileme hızını arkadaşlar yüz kırk dört hertz yapıyoruz. Yani bin dokuz yüz yirmi bin seksen seçiyoruz. Ondan sonra yüz kırk dört hertz'i yapıyoruz. Masaüstü renk ayarları. doksan yapmışım ben. Saçmalık. yetmiş ideal. Buradaki ayarlarımız böyle arkadaşlar. Burayı ellemiyoruz. Burayı ellemiyoruz. Kapatıyoruz. Arkadaşlar şu an sizlere göstermiş olduğum şey Windows hızlandırma, ee, update. Ondan sonra böyle hani bilgisayarınızın açılmasını hızlandırma, oyunlarımızdaki F P S. Gereken programlar, şu anki arka plandaki gereken programlarımızda Discord'u yüklersiniz, oyunlarınızı yüklersiniz, indirirsiniz. Onlar size kalmış. Ama herhangi bir şekilde programlar indirmeyin. Masa üstünü de temiz tutun. Bak programlar burada abi. Oyunlar burada. Ee, yayın araçlarım da burada mesela gibi. Bak mesela orada iki tane varmış. Bir tanesi gerek yok. Şu an yapmış olduğumuz şey Windows'ı hızlandırma, bilgisayarımızı hızlandırma, F P S'imizi yükseltme. Şimdi oyun içerisindeki ayarlarımızı göstereceğiz. Bu oyun içerisindeki ayarlarımız nasıl? Oyuna girmeden yapmış olduğumuz ayarlar. Mesela ben Valorant üzerinden ayarımızı yapacağız. Bu oyunumuz yüklü değil ama neyse. İptal. Dosya konumunu açıyoruz abi. Riot Games, Valorant, Live, Shooter Game, Binaries, bin altmış dört. Yani kısacası oyunumuzun setup'ını buluyoruz. Uygulamasını buluyoruz. Yani oyunumuzun kullanabilecek şey. Ee, şunu kapat. Bin özellikler, uyumluluk. Sizin oyununuz çok aşırı derecede kasıyorsa arkadaşlar direktman bunu tam ekran devre dışı bırak.
Ya dursana. İstemiyorum ya, Allah'tan bir bastık. Kapat. Tam ekran iyileştirmede devre dışı bırakın arkadaşlar. Bu kasan uygulamalarınız adına söylüyorum. Yüksek D P I'yi de açıyoruz. Kasan uygulamalarda yapıyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir kasmadan zevk aldığınız bir oyun varsa yapmanıza gerek yok. Görüntüyü biraz e, tırtıklıyor demeyeyim de. Görüntüyü biraz hani şey yapıyor, bozuyor ya. Ya atıyorum bin dokuz yüz seksen, bin, nasıl diyeyim, bin seksen p'de oynuyorsan bunu sana getiriyor dokuz yüz p'ye gibisine. Çok arada fark yok. Gözle bile anlayamıyorsunuz arkadaşlar. Oyunlarımızı da hallettik. Ee, P U B G'ye özel video çıkarmayacağım için P U B G ayarlarımı göstermeyeceğim. Eğer isteyen varsa da zaten yorumlarda belirtir ya da farklı bir oyunda abi benim G T A beşim kasıyor, bunu nasıl ayarlayabilirim diyebilirsiniz. Ben ona göre sizlere sistem ayarlarınızı öğrenir, ona göre ayarlar sunarım zaten. Ben şu an size genel bir ayarlar gösterdim. Bu genel ayarlar sırası ibaretinde şunu da unutmayın. Bilgisayarı her açtığınızda oyuna girmeden önce çalıştır. Temp, yüzde temp, bak bendeki de varmış. Hepsini siliyorum. Size bir konuya getireceğim. En son neyi yapmamız gerekiyor? Bak normal de şurada görüyorsunuz değil mi? Bak yüzde temp, burayı siliyoruz arkadaşlar. Görmeniz adına elimden geleni yapıyorum. Çalıştır. Bakın çalıştırı açtık tekrardan. Yazdık arama yerine çalıştır. Buraya da temp yazıyoruz. Buradakileri de siliyoruz arkadaşlar. Bakın tekrar arama yerine çalıştır yazdık. Göstereyim şuraya. Buraya app data yazıyoruz arkadaşlar. Android Debug. Ee, burada gereksiz e, oyunumuzun önceki şeyler yüklüyse siliyoruz. Çalıştır. Regent. Burada eskiden silmiş olduğunuz fotoğraflar, videolar filan bir kilobaytlık bir yer kaplıyor. Silin abi. Siz yavaşlatırsınız zaten arkadaşlar. Çalıştır. Prefetch. Tamam. Buradaki her şeyi siliyoruz. Tamam. Geri dönüşümüm dolu. Hiç silmeye gerek yok. Ayarlar abi. Ayarlara giriyoruz bak. Orada depolama yerini buluyorsunuz siz. Sistemde filan oluyor büyük ihtimal. Depolamayı buluyorsunuz. Zaten yazarsanız da çıkar. Geçici dosyalara geliyorsunuz. İndirilenler bakın arkadaşlar. Hemen gelmiş bir şeyler. Gördünüz mü? Siliyoruz. Sizde bayağı çıkabilir. Depolamaya geldik. Videolara bakıyoruz arkadaşlar. Oyun videoları var bu muhtemelen. Burada değil. Bu filan galiba. Gerek yok. Onları sonradan ayrıştırırız. Bu ayarımızı yaptık. Yüklü uygulamalardan tekrardan bir şeyleri de temizleyebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Bunu da yaptık. Sonra sizde Windows Update yaptınız ya, güncelleştirmeler falan vesaire vesaire yaptıktan sonra sizde geri atık bir şeyler kalıyor. üç dört G B'lık bir şeyler oluyor. Geri bakın, geri yükleme noktası yazın abi arama yerine, enter deyin. Orada çıkan şeye basın. Şöyle bir şey çıkıyor sizde. Yapılandırmaya basıyoruz. seksen yedi megabaytmış benim. Bak bu normalde arkadaşlar buralarda oluyor. Söylemesi ne oluyor? Size bu boyut veriyor. elli iki G B'a kadar doldurabilir. Ben bilerek bu kadar yapıyor. Fazla geçmesin, unutabilirim. Siliyoruz abi. Sildik mi? Tamam. Uyguladık. Bakın. sıfır. Tekrar kontrol edelim. Ayarlar, depolama. Çünkü oradan sildiklerimiz acaba buraya gelecek mi? Bakın yirmi üç megabayt filan artı curtu yine gelmiş. Yenileyelim. on üç yapalım abi. Yenileyelim. Böyle en azı arkadaşlar indirmeye çalışıyoruz. Bu arada bakın yeniledikçe bir şey geliyor, fark ettiniz mi? Microsoft virüsten koruma. Ee, şuraya bir bakalım. Kontrolümüzü sağlayalım. Ayarlarımız. Buraları da kapatmayı unutmayın bu arada, virüs tehdit koruması ayarlarından arkadaşlar. Bu da oyunlarımızda filan vesaire droplanmaları yaşatıyor, bilginiz olsun. Zaten abi gerek yok. Hızlı tarama yaparsın, tararsın, geçersin ya da tam tarama yaparsın, geçersin. Yani bundan yana herhangi bir sıkıntı yaratmasın sizlere, merak etmeyin. Çekirdek yalıtımı. Kapatacağız abi. Çekirdek yalıtımı ayrıntıları. Burada engelleme listesi kapalı. Bellek bütünlüğü filan vesaire. Çekirdek yalıtımı kapalı olacak abi. Bak şu an açık. Kapatmanız gerekiyor. En önemli şeylerden birisi çekirdek yalıtımı. Ee, T P M yok. Kullanabilir T P M yokmuş. Tut, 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 tut. Buraya gerekiyor. Çekirdek yalıtımı ayrıntılar. Bellek bütünlüğü kapalı. Tamam, kapalı. Tamam. Sıkıntımız yok arkadaşlar. Arkadaşlar ayarlarımız bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tabi izlerken de boş geçmeyin. Beğeni atıp kanalıma abone değilseniz abone olmayı asla ve asla unutmayın. Sizleri seviyorum. Desteklerinize ihtiyacımız var. Sonuç olarak arkadaşlar hani sizlere daha yeni içerikler, oyun hakkında bilgi vermek adına, oyunlar ayarlarını vermemiz adına oyunları böyle sizin sisteminize göre bir takım çalışmalar yapıyoruz. Ne konuda deneyerek bizler de bu şey deneyimden dolayı ibaretinde gerek araştırarak sizlerin önünüze bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Sizler de arkadaşlar beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sisteminizin özelliklerini aşağıda belirtebilirsiniz. Abi G T A'da ya da başka bir oyunda nasıl bir ayarlar e, kullanmam gerektiğini filan vesaire sorabilirsiniz. Çünkü Biz gerektiği yerde arkadaşlarımızın bilgisayarlarına bağlanarak ya da oynayarak yan yana filan vesaire o ayarları artık pekiştirdik, alıştık, sistemleri ne yapmamız gerektiğini filan hepsini alışmış bulunmaktadır. Bilginiz olsun. Bu arada çekirdek, iki çekirdekli bilgisayar ya da dört çekirdekli bilgisayara sahip olanlar bu ayarları yaparsa da yine kasma filan vesaire azalacak. Ama öyle çok bir şey beklemeyin. Sistemler yükseldiği ibaretinde, update'ler geldiği ibaretinde bu kasmalara yani önünüze geçemeyiz. Çünkü sisteminiz çok geride kalıyor. Değiştirmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.